İyi günler gençler. Bugün dördüncü sınıflara yönelik toplama işlemine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım şimdi işlemlerimize. üç bin, bir dakika gençler, kameranın azizliğine uğradık. üç bin yedi yüz kırk sekiz ile iki bin altı yüz yetmiş dört ve bin iki yüz kırk sekizi toplayalım gençler. Normal toplama işlemi yapalım. Birler basamağından başlıyoruz toplama işlemine gençler. sekiz dört daha on iki. on iki sekiz daha yirmi. yirminin, bakın şu yirmiyi yazdık. yirminin sıfırını nereye yazıyoruz? Buraya yazıyoruz. Elde var iki. iki, dört daha altı. altı, yedi daha on üç. on üç, dört daha on yedi. on yedinin yedisini getirip buraya yazıyoruz gençler. Elde var bir. bir, yedi daha sekiz. sekiz, altı daha on dört. on dört, iki daha on altı. on altının altısını getirip buraya yazıyoruz. Elde var bir. bir, üç daha dört. dört, iki daha altı. bir daha yedi. yedi bin altı yüz yetmiş. Demek ki üç bin yedi yüz kırk sekiz, iki bin altı yüz yetmiş dört ve bin iki yüz kırk sekizi topladığımızda gençler yedi bin altı yüz yetmiş sayısını buluyoruz. Başka bir örnekle devam edelim gençler. altı bin sekiz yüz yirmi dört, iki bin beş yüz kırk üç, bin yedi yüz yirmi sekiz ve diyelim ki kırk sekiz. Bunları alt alta toplayalım gençler. Birler basamağından başlıyoruz. dört, üç daha yedi. yedi, sekiz daha on beş. on beş, sekiz daha yirmi üç. yirmi üçün üçünü getirip buraya yazıyoruz. Elde var iki. iki, iki daha dört. dört, dört daha sekiz. sekiz, iki daha on. on, dört daha on dört. on dördün dördünü getirip buraya yazıyoruz. Elde var bir.
bir, sekiz daha dokuz, dokuz, beş daha on dört, on dört, yedi daha yirmi bir. yirmi birin birini getirip buraya yazıyoruz. Elde var iki. iki, altı daha sekiz. sekiz, iki daha on, on, bir daha on bir. on bir bin, on bir bin yüz kırk üç sayısını elde ettik. Demek ki altı bin sekiz yüz yirmi dört artı iki bin beş yüz kırk üç artı bin yedi yüz yirmi sekiz artı kırk sekizi topladığımız zaman gençler neyi elde ediyormuşuz? on bir bin yüz kırk üç sayısını elde ediyormuşuz. Örneklerimize devam edeceğiz. Yüreğinizde ve kalbinizde beni dinlerseniz sevinirim. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.